Evet, bugün e, değerli çiftçilerimiz e, Ağılönü muhtarımız ve Yeşildere muhtarımızla beraberiz. Yaklaşık üç aydır uğraştığımız Yeşildere Barajı ile ilgili son bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu bölgede üretim yapan çiftçilerimiz özellikle. Maalesef tüm iyi niyetimize, çabalarımıza rağmen barajdan bu yıl üretim sahasındaki çiftçilerimizin sulamasıyla ilgili önemli bir adım atamadık ve hiç kimseye faydalı olacağımız bir ortam oluşmadı. Bunun gerekçelerini anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Yeşildere Barajımız iki bin on bir yılında açılışı yapıldı. Açılış yapıldıktan sonra yüz bin dekar alanda bu bölgede yaklaşık yedi sekiz yıldır sulu tarım yapılıyor. Ve bölge çiftçilerine büyük ekonomik yönden katkılar sağladı. Fakat e, bu buradaki sahayı ayırmak istiyoruz. Bizim bu bölgemizde bitki üretimi yapanlar var, meyve bahçeciliği yapan üreticilerimiz var. Ve meyve bahçeciliği yapan üreticilerimiz barajda iki bin on bir yılından sonra açıldıktan sonra özellikle suya ile ilgili sıkıntı çekmeyeceklerini bildikleri için burada meyve bahçeleri oluştular. Ve oluşan meyve bahçelerinin yaklaşık bu bölgede özellikle Ağılönü ve Yeşildere bölgesinde bin dokuz yüz dekar bahçemiz bulunmakta. Ve bu bahçelerin hiçbirinin sulama imkanı yok. Biz zaten üreticimiz barajda suyun olmadığını, olmayan suyun talebinde bulunmadık. Bizim derdimiz yaklaşık üç aylık süreçte D S Bölge Müdürümüz e, talebimiz şu oldu. Sayın Valimizle, muhtarlarımızla beraber gittiler, görüştüler. AK Parti İl Başkanı ile görüştük birlikte, milletvekillerimizle görüştük. Ama maalesef bölge müdürümüzün, bunun üzerine ısrarla durmak istiyorum, telefonda sadece eline verilen verilerle vermiş olduğu kararlar bölge çiftçisini çok büyük mağdur etmiştir. E, zaten e, şu anda içinde bulunduğumuz ekin tarlasında su isteyemedik. Bu ekin kurudu. Ama meyve bahçeleri bin dokuz yüz dekar alanda bulunan meyve bahçeleriyle ilgili su talebimiz var. Bununla ilgili devletimizin büyüklüğüne inanıyoruz. Her ne kadar hiç hesapta olmayan, belki de Türkiye'de ilk ilkleri yaşıyoruz. Şu arkamızda bahsettiğim D S amblemi bulunan baraj on yıllık bir süreçte yeniden gövde iyileştirmesi yapıldı. Devletimiz milyonlarca para harcadı. Bu barajı yapılırken e, hiç belki de Türkiye'de ilk defa Yeşildere ve bu bölgede e, bu baraj bölgesinde olan çiftçilerin başına gelen bir olay var. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği bir şey var. Bir karış toprak boş kalmasın derken burada bin dokuz yüz dekar bahçenin kurumaya bırakılması bizleri üzüyor. Çiftçilerimizi üzüyor, muhtarlarımızı üzüyor. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradan talebimiz yetkililerin sesimizi duyması. Bu şekilde meyve bahçelerinin bin dokuz yüz dekar bahçeden bahsediyoruz. Yapılan çalışmada buradaki beş bin dört yüz dekar alanı bahçeyi baz almalarını yanlış görüyoruz. Burada bazı bahçelerin kendisine ait kuyuları var. İşte muhtarım yanımda. Muhtarımın özellikle Ereğli yolunun altındaki sahada çoğu kişinin kuyusu olduğu için bizim talebimiz yolun bu tarafında olan Ereğli tarafından Ereğli yolunun e, Yeşildere ve Ağılönü tarafındaki bahçelerin suyla ilgili sorunlarının çözülmesi istiyoruz.
Evet.
Bize lazım olan su bir milyon metreküp ama üç aydır bir milyon metreküp suyu maalesef yetkililer taleplerimizi dinlemediler, yerine getirmediler. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Tüm e, üreticilerimizin adına buradan devlet büyüklerimizden bizim sulamayla ilgili sorunlarımızın çözülmesini istiyoruz. E, farklı bir şey istemiyoruz. Bak yine altını çizerekten söylüyorum. Suyun olmadığını biliyoruz.
Ama her canlı gibi suya ihtiyacı olan yaklaşık bin dokuz yüz dekar bahçesi olan bir üretici kitlemiz var. Ve bu bahçelerin kurumasında e, ürün de almak istemiyoruz. Kurumamaması için en az iki defa can suyu için su istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Artı bu. Evet, devlet büyüklerimize söylüyoruz. Bu İprala Barajı yapılmadan önceki dikilen ağaçlarımız kurumaya terk edildi. Bunlara su istiyoruz, can suyu. Yeni bahçe yaptırmadık su yok diye ama eski bahçelerimiz kuruyorlar yani. Eskiden dereden suluyorduk. Baraj yapıldı. Ağaçlar kurumaya terk edildi. Teşekkür ederim.
Yani burada şunu belirtmek istiyorum muhtarıma ilaveten. Bu bahçeler yapılırken burada su var diye yapıldı. Yani burada on yıldır akan bir sudan bahsediyoruz. on yıl içinde burada su olduğu için yapıldı. Kalkıp da suyun olmadığı bir yere insanlar bahçe kurmadı. Ha burada olağanüstü bir durum yaşadığımız aşikar. Bu barajın gövde iyileştirmesini yapacağı içindeki yaklaşık elli altmış milyon metreküp suyun boşaltılacağı kimsenin aklına gelmedi bu bahçeleri yaparken. Bunun bilinmesini istiyoruz.
Tamam başkanım, teşekkür ederim.
Doğan abi sen de bir şeyler söyle.
Devlet büyüklerimizden durum görüldüğü gibi her tarafın kuruması için, kuruduğu için bir yardım istiyoruz. Kurudu. Yapacağımız bir şey kalmadı. Kuyularımız yok. Sularımız çekildi baraj neticesiyle. Köylülerimiz mağdur durumda. Bir destek, bir yardım istiyoruz.
Buradan bu süreçte bize sürekli destek olan AK Parti Karaman Milletvekili Selman Oğuzhan Eser'e özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Yaklaşık iki aylık süreçte özellikle geçtiğimiz hafta Bakan Yardımcısı Akif Özkal'la görüşmeler yaptı. Bu işin çözülmesini çok gayret gösterdi ama maalesef çözüm üretmedi.